Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Bugün sizlere dereotlu poğaça yapacağım. Dereotlu poğaça, dereotlu poğaça. Mis gibi. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere dereotlu poğaça yapacağım. Yine ben buraya kağıdımı koyduğum için buradan bakacağım. Malzemelerimiz: 1 çay bardağı, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 avuç dereotu, 2,5-3 su bardağı bir un ve 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı tuzu ben ikisiyle karıştırdım. Bunların hepsini sıra sıra yapacağım arkadaşlar. İlk önce 1 çay bardağı yoğurdumuzu içine dökelim. Ben böyle sıyıracağım dibinde kalmasın diye. Zaten kalmaması lazım. Evet, sıyırdım iyicene. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağı da içine ekledim. Ekledikten sonra da bir adet yumurtamızı da içine koyuyorum. Evet. Bir avuç dereotunu da içine koyacağım. Dışarıda kar yağıyor arkadaşlar. Şunları bir kenara koyayım. Dışarıda kar yağıyor. Ve bir paket kabartma tozu ve tuzu içine koyuyorum. Bir paket kabartma tozu oluyor. Bir çay kaşığı da tuz oluyor. Şimdi ben unumu yavaş yavaş içine koyacağım. Çünkü elimi bıraktığı an unu da koymayı keseceğim. Yavaş yavaş koyduğumda da fayda oluyor. Çünkü bu hamurumuz elimizi bıraktığı anda unu da koymayı keseceğiz arkadaşlar. Evet, karıştırıyorum.
Niye elimi bırakmıyor ya? Evet, unumuzu da koyduk. Yine karıştırıyorum. Arkadaşlar, ben bunu yoğurduktan sonra da top gibi elime alacağım, ceviz kadar, ve top gibi yuvarlayacağım. Evet. Tepsiyi de alayım. Sen geç kenara. Allah.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me.
Şöyle. Şöyle yumurtanın sarısıyla kaplayacağım hepsini. Ve arkadaşlar yumurta ile yaptığımız bu şeyden sonra da 180 derece fırında üstü kızarana kadar pişecek arkadaşlar. Bu da önemli. Şöyle güzelce yapalım. Evet. 180 derece üstü kızarana kadar bunları fırında pişireceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra da sizlere içini göstereceğim. Arkadaşlar pişti ve ben dayanamadım, yedim. Tabii ki de. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Dereotlu poğaça, dereotlu poğaça. Mis gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma şimdi abone olup bildirim zilini açarsanız size de bildirim gelir. Görüşürüz.